Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından açıklanan renk haritasında Manisa yüksek riskli kategoride yer aldı.
Açıklanan koronavirüs renk haritasına göre Mart ayının başında Manisa sarı renkte, yani orta riskli iller kategorisinde yer alıyordu. Ancak bu hafta açıklanan yeni haritaya göre Manisa turuncu renkte, yani yüksek riskli iller kategorisinde yer aldı.
Mavi ve sarı renkli illerde hafta sonu kısıtlamaları uygulanmazken çok yüksek riski ifade eden kırmızı renkli 58 ilde hem cumartesi hem de pazar günü sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Yüksek riski ifade eden turuncu renkli illerde ise cumartesi günü yasak uygulanmazken pazar günü ise sokağa çıkmak yasak olacak.
Bu hafta yeni alınan kararlarla birlikte çok yüksek ve yüksek riskli illerde sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak. Turuncuya geçen Manisa'da maalesef artık sokağa çıkma kısıtlamasına dahil oldu.
Manisalılar da bu kapsamda turuncu iller kategorisinde yer alan Manisa'da pazar günü evlerinde kalacak. Risk haritasındaki değişikliğin ardından Manisa sokaklarını sizler için görüntüledik. Maske kullanımına hemen hemen herkesin riayet ettiği Manisa'da sosyal mesafeye dikkat edilmemesi dikkat çekti. Kentin yüksek riskli kategoriye geçmesine neden olan faktörler neler? Manisalılar bu değişim sonrasında nelere dikkat etmeli? İşte Manisa halkının bu sorulara verdiği cevaplar.
Öncelik halkın kendi sosyal mesafeyi koruması lazım öncelikle. Topluma girilmeli ama burada en çok da ev gezmeleri de çok burada şey yapıyor, tetik ediyor. Ama halkımız da buna tekbirli olması lazım.
Dikkat etmediler o yüzden. Bu arttı yani, sarıdan turuncuya döndü. Evet. İnşallah kırmızıya dönmez. Yani bu şu sigara içmeyi yasaklasınlar sokakta. Evlerin içinde sokakta yasaklasınlar. Adam maskeyi indiriyor, bahane hazır. Ben sigara içeceğim diyor adamı. Ondan sonra hem sigaradan rahatsız oluyoruz biz içmeyenler, hem kendisi büyük bir yani bize tehlike arz ediyor anımı.
Tedbir alacak. Tedbirsiz olmaz bir şey. Her şeyde tedbir var. Yani yürüyüşte, yatıp kalkmada, içmede, hatta bir şeyler içmede dahi tedbir alacak. Öksürmede birçok bakıyorum kişiler üstüne doğru öksürüyor. Ama Manisa'mızı ben umutluyum. Manisa'da umutluyum. Neden? Herkes kapatıyor ağızlarını, tertibini oluyor. Ama işte bazı yerlerde var.